Yutmayaydı iyiydi.
Ama ben boyun olduğunu, iyi olduğunu gördüm. Yutup yutmaması beni bağlamaz. Gerisi sende.
Ağzına düştü. <laughs> Direkt ağzına düştü. <laughs>
Balığın ağzına iade etti. Direkt balığın ağzına attı.
Direkt ağzına düştü ya.
İlk geleni ağzına
Abi ben şeye girdim.
Alacaksan şey al. beş gram atarı geçmesin. Hop aldım. beş gram atarı geçmesin abi. Aldığın kamış.
He, ben şey düşünüyordum ya.
Ulan be iri de. Ne abi? Yok abi onlar mebara kamışı. Onlar hiç. Biz bak bir gram atıyoruz, bir buçuk gram atıyoruz. Balık yakında olduğu zaman hafif gramlar, sıfır sekiz gramlar atıyoruz. Bak o profilimde benim bilgilendirme diye bir tane şey var. E, hikaye paylaştığım altta oluyor öne çıkarılanlar. Orada bir yazı yazmışım abi. Orada şeye bakarsın. Senin o dediklerin mebara kamışı. Tamam mı? Mebara kamışları sen sıfır dokuz atarlı falan kamışı aldığın zaman burada mesela biz bir gram atıyoruz ya, bir buçuk gram atıyoruz, bir iki gram atıyoruz, sıfır sekiz atıyoruz. Onlara atamazsın. Bizim kadar uzağa atamazsın. Fiyat performans sıfır beş beş gramlık bir ürün alırsın. Mesela e, kardeşimizdeki gibi Fuji'nin alabilirsin. Ruiji'ninkiler daha iyi, daha sert kamışlar. Ruiji'ninkiler daha sert kamıştır.
Ne yüzüyor ben de diyorum.
Ya bizimkiler biraz daha üst segment abi. Bu Ajido. Bu on bir bin lira abi kamış.
Sadece kamış mı?
Tabii sadece kamış.
Ya normalde ben spin palamutçuyum da.
Biz de spinciyiz abi. Spin yapıyoruz yani. Ama şey e, L R F aslında burada yapacağın şey ajidir abi. İstavrit avcılığı. Ama biz bununla mesela mırmıra giriyoruz, karagöze giriyoruz. Bunlarla alıyoruz yani. Hani mırmır, koca koca böyle böyle mırmırları bunlarla alıyoruz biz.
Nereden aldın?
Abi her yerde yani bir sürü yer var. Merayı bilmek önemli.
Aynen.
Yeri geliyor Büyükçekmece tarafına gidiyoruz. Küçükçekmece'nin oraya gidiyoruz. Tekirdağ taraflarına gidiyoruz. Veya buralarda İstanbul'da Boğaz'dan alıyoruz. Önemli olan merayı bilmek, aksiyonunu bilmek.
Bu incecik kamışlarla alıyoruz abi işte. İstavrit kamışlarla alıyoruz. Onun keyfi, zevki bambaşka.
Kesin maça çağırıyor.
Eyüp abi.
Zaten sen böyle bir kamış yap.
Vallahi balık tutuyoruz.
Ee, o hastalığa yakan spinmiş, sörfmüş hepsini kenara atarsın yani. Sadece dişli başladığı zaman spine sararsın. Onun haricinde abi kurşun arkası falan gitmek bile istemezsin, öyle söyleyeyim sana.
Bende her balığın ayrı oltası var. Sadece L R F'de yok.
Lazım.
Sen ne yapıyorsun abi?
Balık yakında ama ufak yakındaki.
Burak, Burak bana mesaj attı. Bana diyor siz o arabaya doldurun dedi.
Oo.
Ben dedim valla sen ayıp ettin. Ondan sonra dedi beş dakika dedi bırak sen bırakmadın dedi.
Fero, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Balık yakında.
Yakına yakına tam bastı.
Ve belki bir grama geçebilirim.
Onur gördü. Kalama malamayı bitirdi resmen.
Şş, yazın acısını çıkartıyorsun değil mi?
Aynen öyle. Oğlum şu iriliğe baksana lan.
Benimkinden büyük değil.
Benimkinden büyük değil ama şişko. Şu. Yürü lan. Hadi lan. Birinin ipine girecek, birbirine yakalayacak.
Oğlum
Artı martı. Görmedin mi?
Benim abi. Aleykümselam Umut abi. Nasılsın abi? Sağ ol valla vallahi gitmiştik balığı çekiyordum sen beni aradın açamadım. Aldım. Nasıl? Evet.
düştü mü? Dikkat et.
Abi benim omzum düzelmedi ya. Vallahi.
Biri benle beraber.
Abi
Birinin ipi benle beraber.
Ya ulan var ya Ferhan, hep beni alıyorsun ya.
sağ sağ hiç zorlama
Acaba sen mi solladın?
Oğlum o balık benim olabilir mi lan?
Yürü lan.
Oğlum benim balığımı almışsın.
sanmıyorum düzeleceğini.
<laughs>
Ciketimden tanıyorum kanka bak.
Dinlenemiyorum ki abi düzelsin.
Oğlum benimki nerede?
Tamam abi.
Etli balıklar.
Yo, balık güzel ya.
Yakında ama uzaktan.
Aslında bir grama mı geçsek ya?
Ben bir gram atıyorum.
Valla ben de bir grama geçmeyi düşünüyorum şimdi.
bir veya bir nokta iki.
bir yedi atıyorum ben açıktan gelsin diye de.
Yok ağır Hey, sonda bir hatıra fotoğrafı çekelim ha.
Tabi tabi.
Balıkları.
Biraz sakinleşsin ortalık. Biraz balık alalım.
Aynen.
Canlı yayın da açalım.
Al. Aldım.
Bak. Hey. Eline sağlık abim. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Berkay alabildin mi?
Ne abi?
Balık aldın mı hiç?
Alıyorum aldım. Eko'yla alıyorum. Eko güzel.
Gördün mü? Fırtına kokudu ha.
Oo.
Yedik o günküleri.
Yediniz mi? Afiyet olsun.
Gerçi sana fotoğraf atacaktı da <laughs> yemek esnasında unuttu.
Dün biz de Selin'le buradaydık.
Şimdi aldın mı abi balık?
on iki tane aldım. Ya çok durmadık biz burada. Bir saat, bir buçuk saat durduk. Tam balık başladı abi. Gitmek zorunda kaldım ben.
Çıkabiliyor mu şu an dışarıya?
Ferhat sabaha kadar yapıyor mu?
Abi dün yapmış ya.
Sabaha kadar. Sabah.
İlker abiler kırmışlar dün benden sonra. Hop. Aldık.
Ah be. Buraya geldi, düşürdük.
Fazla havaya kalktı.
Bak tasmalamışım nasıl yemiş üstü baktan.
Abi o kurt yemiyorsa yeşili de takabilirsin ha.
Yeşili taktım, yeşili alamayınca tekrar pembeye geçtim.
Şu benim hizama doğru ileriye doğru at. Balık şuraya doğru at ama şey, siz çok yatay aksiyon veriyorsunuz abi.
Şurada saklıyor.
Tık tık vurman lazım senin. Ya yukarıdan böyle kamışı tutup şey yapmanız lazım.
Erhan abi bu fiştireğin kendi kutusu sıktırmaz değil mi? Bunu böyle kullanabiliriz.
Aha. Ama çok küçük, ver onlara ya.
Kimi çekiyorum lan ben? Hey bende biri var ama.
Biri beni aldı ya.
Hepsini sen yedin. Hepsini sen yedin.
Beni kim aldı? Ya Ferman beni almışsın.
Kanka balığın da var gel. Ama benim balığımmış.
Oğlum benimki tam senin şeyde.
Bana ne oğlum?
Kamışın ucunu bana getir.
Bakalım ne kadar büyük bu. Erhan senin balığın daha kanka.
Abi bir şey olmaz ya, al.
Burada burada jigeti ben çekeyim dışarı. Rahat ol. Kanka ikili aksiyon alıyorum. Anladım bir şey var. Açayım biraz.
Şunu al iğneni. Klipsinin içine girmiş çünkü.
No. İlyas niye benim yerime geçti?
Ne var yani?
Ya hayır, onu da kullanırsın yani.
Geçen gün var ya balıklar çok farklı ha. O zaman çok iş yapardı.
Erhan oğlum ne taktın lan? Bana da versene.
Minno vereyim istiyorsan.
Eko takacağım mı?
Tak tak. Yeşil tak.
Bak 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 nerede
Aldın mı? Oğlum benim sayemde balık yüzü gördünüz lan.
Yine pazara çıkmış gibisin. Bakıyorum verileri sen topluyorsun ha.
Bu kadar mı?
<laughs>
<laughs> Pazara çıkmış gibisin. İrileri sen topluyorsun.
Eyvallah abi.
Görüyorum.
At at at. Kaldırırken.
Ne yaptınız dün? Aldınız mı baya?
Dün senden sonra var ya kırıldı ya.
Ama anladım ben.
Kırıldı kırıldı.
Şey, hanıma da dedim ya, keşke seni dedim getirmeseydi.
Gel getirmeseydi he. Ya orada, orada var ya neler yapardık biliyor musun?
Aa bak. Ben sana bir şey söyleyeyim, çok güzel balık var ya.
Gece özellikle yağmurdan sonra var ya neler oldu neler.
Yarar.
Bir de güzel de kafa atıyorlar ya.
Ben hızlamıyorum makine.
Bugün daha erken hızlı ama. Daha erken hızlı. Kışın şeyini çıkart. Aa bak güzel aldı. Kışın şeyini çıkarttık ya.
Ya abi tamam.
He?
Abi cımbızı ne tarafta? Bir dakika. Eko çıkarıp bırakayım sana.
Aa, orada.
Güzel boyla.
Sağ tarafta. Oha!
Ne oldu lan?
Korktuğum şey.
Ucuna mı dolandı?
Oğlum korkma lan, korkutma bizi, ne oluyor?
Klepe erken şey yaptı.
Onu kediye verirsen İlyas seni buradan kovarım.
Klepe erken kapandı. Ben bir tane ajdayı kırdım ya böyle.
İlyas onu çek.
Ama Carolina'da kırdım ben ya.
Ha, öyle bir çıkardı.
Minnow mu taktın?
Ağır mı taktın?
üç gram Carolina yapıyordum.
Minnow var lan. Eko Zero.
Ee, şeyde çatladı kapıda, kayalıkların oradayım.
Bakayım senin.
Bez çantam var. Paşam benim buradadır. Burada yoksa aç çantayı. Buradadır. Çantamın üstündeki şu yeşil bez var ya, çantanın oradaki.
Evet.
Ona bir takıldı.
Haydi.
Ben de fark etmedim. Birleşim noktasından beş parçaya ayrıldı. Yani tadilat, bir de tam birleşim şu parçayı da orada karanlıkta bir de sinir. Biri beni aldı.
Dur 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 çekme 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 kanka çekme.
Tamam dur bekle bekle, almadın da hatta. İp üst üste.
Kanka ben de öyle bir şey aldım ki gönderdim ben ya. Açayım.
Bekle.
Bu sen Minnow değilsin değil mi?
Minnow. Dur ben biraz sarayım.
Seninki mi suda, benimki mi suda?
Bekle. Benimki. Oğlum sen benimkini tutuyorsun.
Hangimiz sudayız?
Bırak şimdi sen benimkini.
Yok lan. Bu benimki oğlum.
Oğlum bırak, benimki o oğlum.
Kanka ben geliyorum. Bak burada.
Kanka sen tutsana benim kamışı.
Tuttum.
Benim kamışı tut.
Ver. Tuttum.
Işığını buraya tut.
Tuttum. Niye sağla atıyorsun oğlum? Şikayet ederim seni polis amcaya.
Sen solla atıyorsun. Şey sağla atıyorsun.
Bırak şimdi. Bak seninki miymiş benimki miymiş? Sana sudasın.
Demek ki benimki.
Sudasın diyorum oğlum. Niye inanmıyorsun bana?
Yalnız var ya, liderimizin boyu bile aynıymış ha.
Sudasın diyorum kanka.
Ceketimiz de aynıymış.
Bakayım lan.
Kultiva.
Yok bende kültür var.
Yok seninki farklı. Şş. Oğlum Japonya'dan şey getirtiyorum. Ferman. Ferman.
Adam, adam işi öğrenmiş tekel atıyor. Bak bak.
Bak bak.
Erhan abiden öğren.
Benim videoları izledi de öğrendi oğlum.
Aynen.
Abi arkandayım.